Yani insanları çaktırmadan vergilendiren bir sistem oluştu. Ya aslında biz vergi ticareti yapıyoruz. Yani bunlara çaktırmadan alınan vergi olduğunu, enayi vergisi olduğunu farkında değil. Çünkü uyutuyorsun. Zaten bizde milli gelir hesapları vardır. Milli gider hesabı yoktur. Sistem sürekli olarak insanları tüketime tercih şey yaptı, teşvik etti. E daha çok tüket, daha çok tüket dedi.
Evet.
Biz de daha çok tükettik. Ama üretimle tüketim arasındaki farkı e, borçlanarak e, karşıladık. Ve sistemimiz de vergi alma, borç al, vergi alma, alma, oy al politikasına döndü. Vergi sistemimiz o bin dokuz yüz altmışlı, altmışlı yıllarda yapılan reforma rağmen bir başka boyut kazandı. E, çünkü e, dolaylı vergilerle, yani insanları çaktırmadan vergilendiren bir sistem oluştu. E, devlet e, bir yandan vatandaşı memnun ediyor, öbür, öbür yandan da vatandaşı çaktırmadan e, vergilendiriyor. E, bunlar namert vergileridir. Türkiye'de mesela bugün itibariyle en büyük e, vergi hasılatı akaryakıt tüketim e, vergisinden alınır.
Hı hı.
Yani yüzde kırk iki buçuk toplam bütçe gelirlerinin yüzde kırk iki buçuğu düşünebiliyor musunuz? Dolaylı vergilerdir. Halktan çaktırmadan alınan vergilerdir. Namert vergilerdir. E şimdi işte doğalgazda e, ve özellikle petrolde en büyük vergi bu. Yani şimdi buradaki vergiler kaldırsanız <laughs> doğa şeyler en azından mesela petroldeki vergi, yani mazottaki, benzindeki, doğal şeydeki, madeni yağdaki fiyatlar yarısından daha fazla düşer, biliyor musunuz? Ya aslında biz vergi ticareti yapıyoruz. Ondan sonra şikayet ediyoruz. Efendim işte Ukrayna'da böyle böyle oldu. E, e Ukrayna'daki bu hadiseler bizde petrol fiyatlarının artmasına sebebiyet verdi. Artı, aslında petrole yapılan her zammın yüzde altmışı vergidir.
Yüzde altmışı.
Evet, yüzde altmıştan da biraz daha fazlası hatta üçte, e, üçte ikisi e, diyebilirim, rahatlıkla diyebilirim, üçte ikisi odur. Yani siz şimdi gidip petrol aldığınız zaman bin liraya deponuz doluyor ya, bu bin liraya dolan e, deponun yaklaşık e, demek ki e, altı yüz elli lirası devlete vergi olarak verdiğiniz rakamdır.
Evet.
Petrol istasyonları adeta birer vergi fabrikasıdır. Vergi fabrikasıdır. Ve e, bu e, zamlar aslında e, bütçedeki bu açıkları kapatmaya yönelik zamlardır. Ama siz bunu birisine yüklemeniz lazım. O kadar iyi yönetiyorsunuz ki memleketi. Yani ah şu e, Ukrayna krizi çıkmasaydı. Ukrayna krizi çıktı. İşte onun için biz bu fiyatları arttırıyoruz diyoruz. Halk da e, bilerek vermiyor.
Yani bunlara çaktırmadan alınan vergi olduğunu, enayi vergisi olduğunu farkında e, değil. Çünkü uyutuyorsun. Hani bir yandan açıklık, şeffaflık falan diye nutuk atıyorsun. Öbür taraftan da halkın arkasına dolanıp vergi alıyorsun. Çaktırmadan vergi alıyorsun yani. O bakımdan e, bunlar Türkiye'nin e, sistem e, sorunlarıdır. Büyük ölçüde sistem sorunlarıdır. E, zaman zaman e, dünya e, ekonomisinde e, ortaya çıkan e, dalgalanmalar sizde de bir takım fiyatları e, olumsuz olarak etkileyebilir. Ama dikkat edin, geçici dedim, zaman zaman olur bunlar. Ve bu zaman zaman e, oluşları gerekçe yaparsınız. Şimdi sorun mesela. Deyin ki arkadaş bu e, şeylerin artmasının sebebi Ukrayna'daki ortaya çıkan kriz mi?
Peki.
Yoksa Türkiye'nin kendi krizi mi? Bunlar Türkiye'nin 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 üçte ikisi Türkiye'nin kendi krizi.
Ya, muhakkak Ukrayna'daki kriz de biraz faktördür ama Türkiye'nin kendi krizi değil mi? Ayn aynı düşünüyorum ben de.
Biraz biraz önce söylediğim gibi siz bin liraya bir depoyu dolduruyorsanız bunun altı yüz elli lirası vergi ise geriye kalan üç yüz elli lirası benzin fiyatıysa o zaman buna sorarlar yani. Sorarlar. Ama Ukrayna'nın katkısı e, birazcık e, oluyordur, olmuyordur. Biraz benzin fiyatlarında uluslararası artış e, muhakkak dolar cinsinden etkiliyor mudur? Etkiliyordur. Ama esas ana e, unsur bu dolaylı e, vergilerdir. Benzinin işte e, varil fiyatı yüz on dolara e, yaklaştı. Ama e, o iki yüz dolar da olsa veya e, yetmiş dolar da olsa, seksen dolar da olsa aslanlar gibi biz bunun üzerinden üçte iki vergiyi alırız. Ve bunda biz, biz, biz kendi vergi sistemimizdeki arızaya falan bakmayız. Deriz ki ne yapalım işte dünya böyle oldu. E, herkese gelen bayram e, şey, e, herkese gelen herkes içindir falan diye. Öyle de atasözlerimiz oluşur. oluşur. Evet.
Peki hocam, bu vergi sistemini değiştirmek hiç kimse bunu teklif etmiyor ama ben kendim hatırladığım yönetimlerde bir tek bu son, işte, gıdadaki şeyi yüzde bire indirmek o zaman sadaka gibi bir şey yani, hani, yapılan indirim.
Evet, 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 evet. Şimdi bu e, zaten e, bu, bu konular çok tehlikeli konulardır.
Hımm.
Bu bununla ilgili ben e, bin dokuz yüz yetmiş üçte e, herkese bir e, vatandaşlık kimlik numarası projesini hazırladım bin dokuz yüz yetmiş üç. Bu proje özü, özünde herkesi ve her kesimi gelir vergisi mükellefi yapmak için bir enstrüman olarak E, kullanılmak e, için hazırlamıştım bunu. O zaman dediler ki bu teknik bir olaydır. O zaman dediler ki ya bu Osman Hoca e, e, komünistleri fişleyecek. E, komünistler hakkında işte şey yapacak. Kimlik numarası falan devletçe biliniyor ya. Dolayısıyla komünistleri fişledi. Bir zaman geldi selametçileri fişleyecek. Bir zaman geldi ülkücüleri fişleyecek. Milliyetçileri fişleyecek falan falan. E, böyle boyuna şey yaptılar. E, ne, ne diyelim? E, iftiralar attılar.
Hep fişleyecek birileri vardı yani.
Evet var, her zaman var. Her devirde vardır. Yani istersen herkesi fişlersin.
Hı hı. Tabii.
E, devlet zaten sadece vatandaş numarasıyla bakmaz ki. O kadar çok şeyleri var ki, bilgi kaynakları var ki.
Doğru.
İstediğini istediği şekilde takip eder. Aldığınız nefesi bile e, bilir yani. İsterse. E, o bakımdan birincisi buydu. Çünkü e, bu projenin özünde herkesi ve her kesimi gelir vergisi mükellefi yapmak. Diyorlar ki işte herkese böyle numara verecekler. E, dolayısıyla herkesi e, gelir vergisi mükellefi yaparak herkesin anasını alacaklar. Ben de diyordum ki herkesin anası zaten şimdi şıkır şıkır e, e, oyun e, biraz da oynasın. Herkesin anası e, ağlıyormuş halen. E, biraz da analara gülmeye e, şey olsunlar. E, alışsınlar. Ağlamaya alışkın bizim analarımız. Hep ne derler? Ağlarsa anam ağlar. Başkası yalan ağlar. Çünkü herkesi gelir vergisi mükellefi yapmak e, herkesten vergi almak demek değil.
Dolaylı vergi sistemini esasen kaldırabilmek herhâlde.
Çünkü, çünkü dolaylı vergi sistemine karşı bir olay.
Hı hı.
Karşıtı, tamamen karşıtı. E, çünkü Türk vergi sistemi öyle gırgır ki tam eğlencelik ha. Fıstık çekirdek gibi eğlenirsin yani böyle. Aa, mısır, mısır, mısır patlaması gibi yani. Nasıl eğleniyorsun? <laughs> Şimdi vatandaşın, Türkiye'de vatandaş sadece gelir yönünden vatandaş. Gider yönünden vatandaş değil. Öyle bir vergi sistemi ki herkesin gelirini kabul eder ama giderini kabul etmez. Zaten bizde milli gelir hesapları vardır. Milli gider hesabı yoktur. Çünkü bizim vatandaşımız işçi olsun, köylü olsun, iş adamı olsun, sanayici olsun. Ee, bunlar yemezler, içmezler, yatmazlar, kalkmazlar. Hayır hasenatta bulunmazlar, hasta olmazlar. Ee, dolayısıyla bunların e, devlet açısından bunların e, gider e, olgusu yoktur. Vatandaş e, vatandaşın giderini kabul etmez, gelirini kabul etmez. Onun için de bizde e, hiç hep milli gelir derler. Mesela fert başına, fert başına düşen milli gelir. Ya zaten Türkiye'de gelir dağılıyor mu ki ferdin başına vergi düş, şey, gelir düşsün. Taş düşüyor milletin başına. Sen diyorsun ki e, şey fert başına milli gelir geç ya. Hep dalga geçen böyle insanlarla hakikaten kafa bulan bir sistem.
E sen şimdi adamın gelirini de kabul edeceksin, giderini de kabul edeceksin. Adam böylece net kazancının vergisini verecek. Net kazanç.
Evet, net cebine girenin.
Ha, evet, şimdi e, bütçe e, gelirlerinin e, büyük bir kısmı stopaj yoluyla, yani kesinti yoluyla e, işçiden, e, çalışanlardan kesilen vergilerden oluşuyor. Bu adamlar yemez, içmez, yatmaz, kalkmaz. Masrafını kabul etmiyorsun. Bir de üstüne üstlük diyorsun ki abi diyorsun ben sana e, şey verirken, maaş verirken gelir vergisi keserim. Eyvallah, kes abi. Başka yüzde otuz altıya yakın bir, yüzde otuz altıya yakın değil, yüzde otuz altı e, bir e, sosyal güvenlik primi meselesi var. E, bunun yüzde yirmi ikisini işveren öder, yüzde on dördünü şey öder, e, işçi öder. E, ondan sonra sen net ücretini alırsın. Harcamaya başlarsın. Bu sefer sen harcarken bir kere daha sana e, şey yaparlar.
Vergilendirirler.
Vergilendirirler. Çifte vergilendirme dediğimiz olay bu. Hem gelirini vergilendiriyorsun hem giderini vergilendiriyorsun.
Hocam. Sağdan soldan sağdan soldan tokatlamak diyoruz ona.
Adam harcarken daha ha, e, şey, hem ağızdan hem başka yerden. E, çünkü kanalizasyonu çektiğin zaman da e, şeyi ne çekiyorsun işte kanalizasyon, e, tuvalete girince sifonu çektiğin zaman da vergi alıyor senden.
Sifonu.
<laughs> Tamam mı? <laughs> Sifon vergisi demiyorlar ona. İşte şey vergisi yok. K D V diyor mesela. Sudan K D V almak demek bu. Yani suyu yıkanırken kullanırsın. Abi K D V. Bilmem suyu işte e, zaruri ihtiyaçlarını karşılamak için kullanırsın. K D V. Yani o şeydi. Demek ki tuvalet de bir e, vergi fabrikası. <laughs>
<chuckles>
Ama o tuvalette harcadığın e, e, şeyin e, harcadığın, harcadığın su üzerine diyorsun. Şimdi hiç kimsenin aklına gelmez mesela. Başka vergiler de var da mesela telefonda konuşurken iletişim vergisi, özel iletişim vergisi falan. Yani çenen ne kadar çoksa o kadar çok vergi ödüyorsun. Çenen çok çünkü sürekli konuşuyorsun. Türk insanı konuşmayı çok sever.
Tabii.
Hele bu telefonları çıktıktan sonra felaket yani. Onun da hasılatı çok yüksek. Demek ki adamı hem e, şeyde gelirde vergilendiriyorsun hem e, giderde harcarken vergilendiriyorsun. Ama çaktırmadan alıyorsun. Millet de vergi ödediğinin farkında değil. Onun için herkesi gelir vergisi mükellefi yaparsak ve giderini gelirinden indirme hakkı verirsek net kazancı üzerinden vergi veren adam ne yapar? Hesap sorar. Şimdi Amerika'da başkana der ki adam, başkana ha, öyle senatöre menatöre değil. Arkadaş senin maaşını ben veriyorum.
Senin maaşını ben veriyorum der. Türkiye'de halk çaktırmadan vergi verdiği için milletvekiline, bakana, başbakana, cumhurbaşkanına var mı böyle sıkı mı birisi senin maaşını ben veriyorum desin. Hemen adamı komünistlikten atarlar içeri mesela en azından. <laughs> Geçmişte öyleydi, bugün bilmiyorum da. <laughs> Geçmişte hemen
Bir sebepten atıyorlar. Sebep sebep bulurlar hocam, yeter ki atmak istesinler.
Bulurlar yani.
Sebep önemli değil.
Çünkü hesap soruyorsun. Hesap soruyorsun. O zaman sistem hesap sorulmasını engelliyor. Engeller. Bunun için de böyle e, verginin bu haliyle uğraşmayız. Ve e, şudur özü e, bu sistemin uygulanması için. Ama bu hükümetin yaptığı en güzel olaylardan bir tanesi, belki de tek en güzel yaptığı e, yeni şeye geçiş. E, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasına geçiş.
Hımm.
En güzel yaptığı şey bu. Ama sadece numara verdi. Numara. Yani herkese numara verirsin, ne olacak? Yani okulda da veriyorlar işte. E, askerde de verirler. E, bilmem işte S S K bilmem ne falan, herkes bir numara verir. Ama herkesi gelir vergisi mükellefi yapmadı. Çünkü herkesi gelir vergisi mükellefi yapmak gayrimemnun bir seçmen kitlesi oluşturur.
Hımm.
Herkesi gelir vergisi mükellefi yapmadıkça bu e, T C kimlik numarası işlevsiz e, kalır. İşte böyle şeylerde e, e, salgın hastalıklarda falan birazcık işe yarar. İşte bu Covid'de, Movid'de, H S'te, M S'te falan ondan da işe yarar.
Aynen.
Yani, e, birincisi demek ki herkesi ve herkesi gelir vergisi mükellefi yapacaksın.
Zaten biz ama vergilerin nereye gittiğini de bilmiyoruz ki.
İkincisi, söyleyeceğim, söyleyeceğim. İkincisi, e, ikincisi e, herkesin her çeşit masrafını vergi matrahından indirme hakkı vereceksin.
Ha. Hımm.
Üçüncüsü, büyük küpürlü para basmayacaksın. Benim hazırladığım yeni lira e, projesindeki elli dördüncü hükümet döneminde, o zaman ekonomiden sorumlu başbakanlık başdanışmanıydım. O zaman yeni lira projesini hazırladım. E, orada e, en büyük küpürlü paramız bir lira olacak ve de madeni. Hadi bakalım öde. bir liralık madeni parayla bir milyonu öde. Ödeyemezsin, sayamazsın, saklayamazsın, taşıyamazsın. O zaman ister istemez elini cebine atıp kartla ödersin. İşin özünde demek ki bu ekonomik bir e, olay, sistem sorunu. E, bu sistemi bu şekilde yenilemek mecburiyetindeyiz. E, ve bugüne kadar da hiçbir iktidar yenileme olayına girmedi. Sadece elli dördüncü dönemde e, işte havuz sistemi vesaire gibi ve bir takım e, yenilikler ve devrim denilecek çapta e, yapılan yenilikler oluştu. Onun dışında bu, bu, bu konuyu hemen hemen kimse e, dile getirmedi.
E, Avrupa Birliği'ne girişimizle ilgili altı Mart bin dokuz yüz doksan beş tarihli Paris Sözleşmesi var. Bu sözleşmede e, kırk yedi, kırk sekiz ve kırk dokuzuncu maddelerde Türkiye'nin aynen şöyle bir taahhüdü vardır. Avrupa Birliği'ne girişimizin ön şartı olarak ülkemizdeki kayıt dışı ekonomiyi kayıt altına almayı kabul ve taahhüt ederiz. Süre iki yıl. altı Mart bin dokuz yüz doksan yedi'de bu süre bitti. Sözleşmeye bağlılık ilkesi gereği biz edimimizi yerine getirmediğimiz için Avrupa Birliği'nden de edimlerini yerine getirmeyi seni isteyemeyiz. Evvela diyor ki çünkü arkadaş diyor senin diyor ekonominin kayıt dışı. Yani mafyatik bir ekonomi. Dolayısıyla ben kayıt dışı bir ekonomiyle ortak olmam. Çünkü seninle ortak olursam e, kendi ekonomime disiplinsizliği ithal etmiş olurum. Onun için kusura bakma arkadaşlar. Şimdi bu şey sebebiyle Ukrayna'da ortaya çıkan kriz sebebiyle işte Ukrayna'yı bir an önce Avrupa Birliği'ne e, al, alın alın falan gibi hikayeler var. Bizim e, devlet büyüğümüz de diyor ki ya diyor illa öyle mi olsun, bizi niye almıyorsunuz diyor yani. İlla biz de diyor harp edersek mi alacaksınız falan gibi e, bir takım e, güncel söylem.
Söylemler var.
Ama işin gerçeği bu. Şimdi ödediğimiz vergiler nereye gidiyor sorunuzu da şöyle cevaplandırayım. Bir kere, bir kere biz vergi ödediğimizi bilmiyoruz ki.
Biz bunu bile bilmiyoruz, hani, anlamında. <chuckles>
Nereye gittiğini biliyoruz. Halbuki bu sistemde siz elinizde çantayla doğrudan vergi dairesine gidip vergi ödeyeceksiniz.
Yani.
Yani kayıtlı ekonomi sisteminde doğrudan doğruya gidip vergi dairesine vergi ödeyeceksiniz. Dolayısıyla aslanlar gibi vergi ödediğinizi göreceksiniz. İnsan e, çaktırmadan ödüyorsa ödemiyor demektir. Dolayısıyla de, der ki kardeşim ya e, ne olmuş ki der yani çalıyorlar çırpıyorlar ama memlekete de güzel hizmetler yapıyorlar falan gibi böyle lagalugalar yaparlar. E, aslında e, para veren adam hesap sorar. Para vermeyen adam hesap sormaz.